Evet sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur'da hata, Risale-i Nur eserlerinde hata var mı? Evet, bu önemli bir soru sevgili kardeşlerim ve bu soruyu cevaplarken kelimeleri seçeceğim. Lütfen siz de e, dikkatle e, takip edin. Şimdi teorik olarak herhangi bir ehli sünnet eserinde, yani herhangi bir alimin eserinde Mustafa Sabri ya da Zahidül Kevseri ya da işte Bediüzzaman Hazretleri gibi, son dönem olduğu için onlara örnek verdim. Herhangi bir eserde teorik olarak ehli sünnet itikadı açısından e, hata bulunabilir sevgili kardeşlerim. Yani hata bulunmasında bir sorun yoktur. Çünkü hatadan hali değildir. Yani peygamberler dahi zelle dediğimiz e, küçük hatalara düşebilirler ama vahiy tarafından uyarılırlar. Bunun birçok örneği Kur'an-ı Kerim'de vesaire başka e, hadislerde de vardır, mevcuttur. Dolayısıyla insan hatadan hali olamayacağı gibi e, o insanın ortaya çıkarttığı mahsul ve eser de hatadan hali olamayacaktır. E, bu anlamda e, hata yapabilecek olan bir kişinin eserlerinde de hata bulunması gayet normaldir ki zaten müellif e, Risale-i Nur'da hani hata yoktur diye bir iddia içerisinde değildir. E, birçok yerde, birçok yerde hatta belki de işte e, kendi şeyim karışmış, Risalelerde hata olmuş gibi, e, üstadınız hatadan hali değildir gibi, e, işte benim yazdıklarımı mehenge vurun gibi e, vesaire birçok noktada hata olabileceğinden bahsediyor müellifin kendisi de. Ha, dolayısıyla Risale-i Nur'da Risale-i Nur hatasızdır, öyledir, mükemmeldir, işte noksansızdır. Yani böyle bir şey söylemek e, ehl-i sünnet itikadı açısından doğru değildir sevgili kardeşlerim. Geldik meselenin ikinci yönüne. Peki ilmi bir peki ilmi bir eserdeki hata, e, çoluk çocuğun, bu işi hiç bilmeyenlerin, işte dışarıdan bakıp kafasına göre, mantığına göre işte mühendistir, elektrik mühendisidir, bilgisayar mühendisidir, bakar ya işte bunu e, bu uygun değil, ben buna kafam yatmıyor. Yakında böyle birisiyle işte sosyal medyada meşhur birisiyle öyle bir hani yazışma gibi bir şey oldu. Yani sen nesin? Bilgisayar mühendisisin, elektrik mühendisisin. Ya kardeşim, Risale-i Nur'daki teknik meseleleri e, kendi kafana ya işte nasıl olur gibi kendi anladığın, oradaki hakikatta müellifin anlatmak istediğiyle alakası olmayan, senin kendi yanlış anlamanla kendi kendine, kendi zihninle reddiye yapmış oluyorsun. Bunlar tutarlı şeyler değil. Elbette Risale-i Nur'da ilmi bir hata varsa sevgili kardeşlerim, bunun nasıl ortaya konulması lazımdır? İlmi bir eserdir. Ee, Risale-i Nur'un içerik olarak itikat, kelam, e, işte tefsir, tasavvuf gibi teknik kavramlarla dolu olduğunu, daha önceki fıkıh usulü, tefsir usulü gibi kavramlarla dolu olduğunu Risale-i Nur derslerimizde biz söyledik.
Dolayısıyla Risale-i Nur gibi bir esere e, birisi kalkıp da, bu sadece Risale-i Nur için geçerli değil. Mesela Zahidül Kevseri'ye sen onun hadisle alakalı tahliline, şerhlerinle alakalı işte makalatına reddiye yapmak istiyorsun. Ya bunu e, ilmi bir e, çerçevede, ilmi disiplinler e, muvacihesinde yapman lazım. Yoksa ya okudum ya kafama yatmadı. Ya sevgili kardeşim bakın. Gerek ayetlerin yorumlanmasında, gerek hadislerin, gerekse İslami eserlerin, tefsirlerin ya da e, işte şerhlerin yorumlanmasında e, elbette akıl bir e, ilkedir. Ama sadece ilke burada akıl değildir ki o akıldan da ne anladığımız önemli. Yani akıl kelimesi burada İslami anlamda bir e, doyuruculuğu var. Hani senin muhakemenin sadece güçlü olması, İslami akıldan istifade edememenden dolayı o meseleyi akli olarak da doğru yorumlayamamana neden olabilir. Dolayısıyla Risale-i Nur'da ha ben bugüne kadar ilmi bir hataya denk geldim mi? Ben gelmedim sevgili kardeşlerim. Bu olmadığı anlamına gelir mi? Gelmez. Ha burada şunu bitireyim tabii, ona tekrar döneceğim. Sıradan alim olmayan, bakın altını çiziyorum, İslam alimi olmayan ya da her konuda, yani tabii İslam alimi olup bir insan birçok konuda alim de olabilir. Böyle insanlar var mı? Var, olabilir. İlmi yeterliliğe haiz olup da Risale-i Nur'da bir hata bulduğu vaki midir? Ben bilmiyorum yani, hani hata, hata bulduğu vaki değildir. Onun dışında çoluk çocuk böyle işte üç beş kere beş altı Risale-i Nur okumuş, bilmem elektrik mühendisi bilmem ne çıkıp Risale-i Nur'da hata var. Ya bunların sözü sevgili kardeşlerim yani garganın gaklamasından öteye geçecek bir şey değildir. Bunu açık bir şekilde söyleyeyim. Ha bunu ilmi bir çerçevede mesela Zahidül Kevseri'nin Mustafa Sabri'ye onun kaderle alakalı görüşlerine yaptığı tenkit gibi ya da cüz-i iradeyle alakalı görüşlerine yaptığı tenkit gibi ilmi tenkitler ve gerçekten e, doğru olan tenkitler var mıdır? Evet vardır. Alimler bunu birbirlerine bu şekilde kitaplar neşrederek yapmışlar mıdır? Evet yapmıştırlar. Şimdi şunun altını çiziyorum. Risale-i Nur'da e, şimdi kişi belli bir medresenin, belli bir cemaatin, belli bir vakfın ya da belli bir ekolün ne olduğu önemlidir öğretisiyle büyümüşse ve onun dışına çıkmamışsa Risale-i Nur'a geldiği zaman, mesela Risale-i Nur'da e, Bediüzzaman Hazretleri çoğunlukla Eş'ari e, itikadını ve Şafii e, fıkhıyla alakalı, fıkıh usulüyle alakalı hatta e, yorumlamalarda bulunduğunu biz görüyoruz. Ama bunu her zaman böyle yapmadığını da görüyoruz. Mesela yer yer Risale-i Nur'da e, mesela özellikle kötülük probleminin ele alınışı açısından hüsn kubuh meselesinde e, ya da işte eşyanın hikmetli yaratılıp yaratılmama meselesinde Bediüzzaman Hazretleri İmam Maturidi'nin görüşlerini e, almış, benimsemiş ve aktarmıştır. İmam Eşari'ninkini almamıştır. Bunu yer yer birçok yerde yapmıştır. Fıkhi açısın, fıkhi açıdan, fıkıh usulü açısından da bunu e, yapmıştır. E, dolayısıyla bir adam E, Maturidi ekolü ya da Hanefi ekolü okumuşsa sadece Risale-i Nur'daki Eş'ari ile alakalı ya da İmam Şafii ile alakalı bahisler ona yanlış geliyor olabilir. Yani çünkü ilk kez onu duyuyordur. Meselenin teknik detayını arka planında bilmediği için ona göre yanlış gelecektir belki de. E, bu şekilde yani Bediüzzaman Hazretleri'nin diğer yani İbnül Humam gibi, işte Saadüddin Taftazani gibi onlar da mesela Taftazani'de Eşari olduğunu söylediğini nispet yani Eşari'ye nispet ederler onu. Maturidi görüşlerini birçok yerde aktarır. E, fıkhi anlamda da aynı bağlam vardır. Yani Risale-i Nur'da elbette ki Bediüzzaman Hazretleri'nin kendi tercih ettiği, müçtehit olduğundan dolayı kendi tercih ettiği görüşler vardır. Olduğu için e, İmam-ı Şafii fıkıhta e, birçok konuda benimsemiş, onun görüşlerini aktarmıştır. İmam-ı Eşari itikadi açıdan usulüddin noktasında benimsemiş ve onun görüşlerini aktarmıştır. Hatta Miraç meselesinde mesela Cenab-ı Hakk'ın görülüp görülmeme meselesinde gene o ekolün görüşlerini e, aktarmıştır, benimsemiştir. Dolayısıyla Risale-i Nur'da bir e, hata olduğu, hata potan özetlersek Risale-i Nur böyle çoluk çocuğun hata bulacağı bir kitap değildir. E, alimler elbette toplanır, bir araya gelir, içtihat edecek, içtihat seviyesine ulaşan, içtihat edebilecek kadar güçlü ilmi olan insanlar e, oturup düşünüp Risale-i Nur'da hata olup olmadığını elbette araştırabilirler. E, o onların tercihidir ve neşrederler bu ne, hatayı. Bugüne kadar böyle neşredilmiş bir kitap var mıdır? Ben şahsen bilmiyorum. Sadece söz olarak duymuşum. Yani hani e, Zahidül Kevser'in işte şu konularda falan bir şey söylediği, yani bütün kitaplarını okumadığım için bilemiyorum tabii. Mustafa Sabri ile alakalı böyle bir şey çok söylüyorlar ama bunun mesela asla aslı astarı yok, bunu biliyorum. Mesela diğer bir kısım e, alimler için de bu söylenti olarak var ama ilmi olarak neşredilmiş bir kitap söz konusu mu? Söz konusu değil. O yüzden pratikte e, hata olabileceğini kabul edip e, zahirde şu an vakada insanlara zarar olacak, Risale-i Nur'da hani itikadını zedeleyecek ya da amelini zedeleyecek, inanç ya da İslami açıdan onu zedeleyecek bir hatanın mevcut olduğunu biz görmüyoruz. İçtihat farklılıktan kaynaklanan, tercih edilen hususlar vardır. Hatta azınlık görüşün tercih edildiği de olmuştur Risale-i Nur'da. E, bu da şöyle anlaşılmamalı. Azınlık görüş tercih edildi diye e, yanlış görüş o da değildir. Çünkü bazen sonradan özellikle müteahhirin ulemanın azınlık olan birçok görüşe yönelip o azınlık görüşü doğru görüş olarak, yani e, buradaki doğru içtihat, en doğru içtihat bu olarak e, söylediği noktaların olduğunu da biz biliyoruz. E, şunu da söyleyerek bitireyim. İlmi disiplinlerle, tefsir ve fıkıh usulüyle hareket eden alimlerin e, yaptıkları içtihadı bir hata olarak e, kabul etmek yerine onları İçtihatlarında yani doğru mutlak isabeti e, sağlayamamış olarak görmek e, makul olan bir e, taraftır, bir görüştür. Yani bir e, içtihatta bulunuyor o kişi, o alim bir görüş beyan ediyor ve bunu alim olduğu için, ilmi altyapısı olduğu için, ilmi background olduğu için ilmi e, usuller, fıkıh ya da işte farklı usuller çerçevesinde bunu yapıyor. Ve bunu yaparak da e, ulaştığı içtihat e, umumun içtihadına ve genel işte akla, genel nakle, mantığa, işte umumun e, usullerine uymuyor. O zaman bu kişinin içtihadında biz hata yaptığını e, söyleyebiliriz. Yani e, mesela birisi çıkıp Bediüzzaman Hazretleri için yani işte sakal bırakmamıştır ama hani e, bu içtihadında hata yapmıştır diyebilir mi? Yani belki Hanefi ekol bağlamında böyle bir şey söyleyebilir ama mesela İmam Şafii'nin e, fıkıh usulünü ve fıkhını ele aldığımızda aslında hata yapmamış olduğunu söyleriz. Dolayısıyla bu bir bakış açısı, buradaki içtihat e, farkıdır. E, bu kişi eserlerinde o konuda e, tatmin edici, yeterli bilgi veremediğinde yahut da diğer ulemanın, diğer e, bilginlerin e, kitaplarına, eserlerine muhalif farklı bir eser ya da görüş ortaya koyduğunda burada içtihat farkından bahsedilebilir. Sadece şu söylenebilir belki, işte Bediüzzaman Hazretleri bu konuda e, yani içtihat etmiştir ve bir sevap kazanmıştır ama isabet edip etmediği tartışmalıdır. Bu işte ulema arasında e, tartışmalı bir meseledir. Zaten Bediüzzaman Hazretleri'nin de böyle hani yaptığı içtihatların hepsinde isabet ettiği ile alakalı e, bir iddiası yoktur. Zaten içtihadi konulara da çok girmemiştir es- esasında. Ama tabii diğer e, usulü dine dair, dine dair diğer yorumları da ilmi bir e, background'un, ilmi bir müktesebatın üstüne inşa edildiği için onlar da bir nevi içtihat e, sayılırlar. Dolayısıyla meselelere bu perspektiften bakmak lazım. Bu mesele geniş, olabildiğince her noktaya dokunmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bunun bir de Ehli Sünnet mi versiyonu var. Onu olmazsa ayrı bir videoda çekeriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.